Arkadaşlarım merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu benim giriş cümlelerimden biliyorsunuz. Bugün cuma, iş bitti. Ben de bittim. O kadar çok konuştum, o kadar çok işi organize etmeye çalıştım ki şu anda konuşmaya aslında mecalim yok. Ama bir gayret yapabilirsin Dilek dedim ve kamera karşısına geçtim. İşten çıktım. Dedim ki şöyle birazcık yürüyeyim. Hava bugün inanılmaz yağmurluydu, kapalıydı. Şu anda da kapalı ama beni eve gidesiye kadar götürür diye düşünüyorum. Yani yağmaz diye düşünüyorum. Bir yandan da evlere bakıyorum. Şu sıralar o kadar çok zorlandığım bir dönemdeyim ki aslında sizlerle bir yandan da muhabbet etmek istedim. Şimdi sokağa gireceğim. Sokağa girdiğimde direkt etrafı göstereceğim. O yüzden girmeden önce buralarda konuşuyorum. Evden çıkmam gerekiyor. Yeni bir ev bulmam gerekiyor. İş, aile gibi gibi birçok durum var halletmem gereken ama sırayla hepsini halledebileceğimizi düşünüyorum. Çok sıkışmış hissediyorum bazen kendimi ama böyle zamanların sonunda da çok güzel zamanlar aslında insanı bekliyor oluyor. Bir sağa gidiyorum, bir sola <laughs> gidiyorum. İnsanlar geçiyor yanımdan, utanıyorum aslında ama olsun. Görüntülü konuşuyorum belki de, nereden bilecekler değil mi? O şekilde yani öylece kamerayı açmak istedim, sizlerle konuşmak istedim. Şimdi ne yapacağız? Burada asansör, tarihi asansörü bilenler vardır. Hatta önceki vloglarımda tarihi asansöre gittiğim videom da var YouTube kanalımda. Ama o zamanlar İzmir'e gezmek için gelmiştim. Şu anda 2 yıldır İzmir'deyim ve ara ara zaten geliyordum asansöre ama sizlerle de tekrardan paylaşmak istedim. Oradan da eve geçeceğiz. Geçerken de birlikte gezelim istedim. Bu güzel manzarayı sizlerle de paylaşmak istedim. Hadi o sokağa girelim ve asansöre binelim, yukarıya çıkalım, manzarayı birlikte görelim. Buradaki yazıları da göstermek isterim. Şöyle. Bu sokak çok güzel. Yakınlaşayım.
Allah! Çok komik. Yalnız bu olmadı. <laughs> Bu olmadı yani. Önüm boştu az önce. Yavaş yavaş gidelim. Aa, burası çok güzelmiş. Ya az önce önüm bomboştu ya. Neden böyle oldu şu anda? <laughs> Çok güzelmiş. Kapakta kullanılabilir. <laughs> Ay o kadar şuradan asansöre bineceğiz ama çok sıra var. Biz biraz daha yavaş gidelim bence. Hatta insanlar asansöre binerken belki biraz muhabbet ederiz. Kendimi gösterip. <laughs> Antika pırlantacı. Evet, hazır mıyız? Göstereceğim. Aa, çok güzel. Hatta biraz daha yaklaşayım. Bakın.
Kendi kendine 4'ten sonra. Evet. Veyahut da sen gelmeyeceksin topa, ben geleceğim.
Buradan gireceğiz. <laughs> Selam. <laughs> Hemen sizlerle biraz muhabbet etmek istedim. Çünkü çok sıra var, çok kalabalık. En azından biraz vakit geçsin istedim. Buraya ilk geldiğimde hayran olmuştum. Gerçekten çok güzel. Hatta bu asansörle işte insanlar evlerine çıkabiliyorlarmış. Kedi çevremde miyavlıyor ama canım benim, sana vereceğim şu an bir şeyim yok. <laughs> Neyse, çok doğal oldu. İnanın tipim nasıl onu da bilmiyorum ama neyse olsun, biraz yorgunluk, bir de hasta olmuşum. Olsun, atlatacağız. Ne diyordum ben en son? Şunu söylüyordum. İnsanlar asansörle yukarıdaki evlerine çıkıyorlarmış. Ben daha önce buradan evime çıkmadım ama yakın olacağını düşünüyorum açıkçası. Bir de deneyelim, sizlerle de gezelim istedim. O yüzden güzel oldu. Bayağı sıra bitti bence. Hadi birlikte çıkalım. Bakın böyle. Şimdi asansör bekleyeceğiz. Evet.
Teşekkür ederim.
Dans le ciel le plus gris, le soleil aussitôt resplendit. De revoir le matin.
Birinci kat. Oy. Aa, çıktım, çıktım. Evet. Aa. Bakar mısınız? Bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten şu manzara harika. Ve ben o zaman geldiğimde burada o kadar çok fotoğraf sırası oluyordu ki inanamazsınız. Şu anda havalar soğuk ya. Bence insanlar kolay kolay dışarıya çıkmıyor. Ve bu arada bu arkada da böyle kafeler var. Oralara da oturulabiliyor. Aklınızda olsun. Daha önce gelmeyenler için söylemiş olayım. Gerçekten çok güzel ama burnum <laughs> dondu. Ellerim dondu. Bakın of. Çok güzel ya. Güneş de çok güzel. Güneş var ama soğuk. Hah. Huzur. Gerçekten. Biraz dinlenmeye ihtiyacım vardı. Bugün o kadar çok telefonda konuştum ki biraz beynimi boşaltmam lazım. Dona dona şurada biraz daha manzarayı izleyeceğim. Size bir kere daha göstereyim. Diğer tarafı da var. Bu tarafı da var. Buradan manzarayı izleyebiliyorsunuz. Şöyle ya, bakar mısınız? Of. Yani harika. Gerçekten harika. İşte şu yukarı kısımlarda da evler var bu arada. Böyle. Ah. Şöyle bir kere daha göstereyim. Bakın. Şöyle.
Ay çok güzel bir hava, çok güzel bir manzara. Yakalıyorum sizler için, farkında mısınız? Lütfen. <laughs> Şu evler ne kadar şanslı ya. Hı. Bir de şu tarafa bakalım. Çok güzel ya. Ellerimin ne kadar üşüdüğüne bakar mısınız? Dondum, dondum. <laughs> Ama yine de şu manzarayı bırakamıyorum, iyi mi? Sizlerle birlikte şu merdivenlerden mi yürüyerek çıksak? Yoksa şuradan devam edip mi gitsek? Bilemedim. Bakayım nasıl? Şuradan çıkalım. Buradan da çıkalım. Ne olacak ki? <laughs> Yukarılarda bir yerlerde evin yolunu bulurum diye düşünüyorum. Bakalım arkamızda nasıl bir manzara olacak? Onu da çok merak ediyorum şimdi. O yüzden bu merdivenden çıkmak istedim. Aa, göstermem lazım bu manzarayı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Çiftler de fotoğraf çekiniyor. <laughs> Güzelmiş. Hazırsak manzara geliyor. Geliyor. Evet. Wow. Sokaktan çıkarken karşılaştığım <laughs> şeylere bakın. <laughs> Sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel değil mi? Oh, ben bayağı ilerledim. <laughs> Derken şöyle göstereyim. Çıktık yine bir şeyler. Evet. Daha yarısına bile <laughs> gelmedim galiba. Bakın şimdi. Size merdivenleri göstereceğim. Gökyüzüne doğru çıkıyor. <laughs> Ucu görünmüyor. Hayırlısı. Oh, çok yoruldum ya. O yokuş videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama dik yani. Bakayım neredeyiz? Daha da var. Daha da var, az kaldı. Ay ay ay. Sizle beraber olduğum için daha iyi hissediyorum kendimi. Ama bir yandan da yoruldum yani. Yalan yok.
Kız o neydi kız? Sonu görünmüyor. <laughs> Ay. O değil de bir an korktum. Neden? Çünkü çok <laughs> sokak var ve yolumu bir an bulamadım. Şaka gibi. Çok komikti ama şu anda caddeye doğru çıktım gibi. Evet. Ay, geldiğim cadde ana yol oluyor arkadaş ya. <laughs> Ah, vallahi çıktım. Çok şükür. Bayağı da hızlı çıktık. <laughs> Güzel oldu ya. Sizle beraber güzel de manzara izledik. İyi oldu. Bu küçük bir vlog olabilir, değil mi? Ay, size manava girdim ama çekemiyorum çünkü <laughs> çok kalabalık. Ama hafta sonu burası var ya, çok daha kalabalık oluyor. Aldım bir şeyler. Elma, mandalina, çiçek. Şimdi soğan alacağım. Vallahi canım çekti. Evet. <laughs> Bir bağırıyor abiler, bir bağırıyor. İnanamazsınız. Ay, arkada kimse çıkmasın çıkmasın dedim, yine birileri çıktı. Allah. Seviyorum burayı. Vallahi aldık çıktık. Abilerin hala sesi geliyor. Yemin ederim. Şunları taşımaktan kol kası yaptım. <laughs> Ben burayı ne zaman keşfettim hatırlamıyorum. Burası bir manav. Daha marketlerden daha uygun diyebilirim. Çok da taze meyveleri, sebzeleri var. İyi ki de keşfetmişim. Hafta sonları o kadar çok sıra oluyor ki size anlatamam. O yüzden şimdiden alışverişimi yapmış oldum. İyi oldu. Bu şekilde. Oy. Aslında içeride daha çekmek isterdim size meyve <laughs> sebzeleri ama çekemedim ya. Utandım. Az kaldı eve. Ve şu an poşetim o kadar ağır ki. Ay. İndirim kas yaptım. Vallahi kas yaptım. Güçlüyüm diyorum kızım. <laughs> Size bir de şey söyleyeyim. Geçenlerde de bir yumurtacı ve etçi <laughs> yani kasap keşfettim.
Ben iyice buraların kurdu oldum ama taşınmak zorunda kalabilirim. Ah, yine hüzünlendim. Neyse. Bir de markete gidip artık evime gideceğim. Evet. Artık hak ettim. Hak ettim. Evi hak ettim. <laughs> Şimdi marketten de çıktım. Ve gerçekten kaç kilo taşıyorum omzumda ve elimde bilmiyorum. Birazcık konuşacağım, sonra videoyu kapatacağım. Çünkü tek kolumla telefonu tutup diğer ellerimle, omzumla direnmeye çalışıyorum. Bu benim için biraz zor oluyor. Neyse, bugün şöyle bir olay yaşadım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Hastanedeydim. Doktorumu bekliyordum görüşmek için. Sonra bir tane minik bebiş, annesi, babası, dedesi, anneannesi neyse geldiler. Neyse oturduk. <laughs> Küçük bir koridordu ve sakindi ortalık. Neyse muhabbet açıldı. Bebiş o kadar güzeldi ki, o kadar güzeldi ki. Ben tabii maşallah Allah bağışlasın diye böyle laf attım. Sonra muhabbet ilerledi, ilerledi. Bebişin annesi ve bebiş <laughs> yanıma oturdular. Bebiş beni bir sevdi. Annesi şok. Dedi ki normalde dedi kimseyi dedi sevmiyor, kimseye gülümsemiyor. Bana gülümsüyor. Ay düşüyordum kız, kendi kendime nazar ettim ha. Ondan sonra annesi çok şaşırdı. Sizi çok sevdi dedi. Ve bebiş o kadar güzel ki sünnete gelmiş. <laughs> Minnacık. Ondan sonra bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Enerjim yükseldi. Bebişler beni sevince, bana gülümseyince çok hoşuma gidiyor. Sizde de böyle bir şey var mı? <laughs> Neyse, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Burası da benim videolu günlüğüm olduğu için burada da durmasını istedim açıkçası. Bu hikayenin. Evet. <laughs> Onun haricinde başka ne anlatacaktım ben size ya? Neyse şu an unuttum. Az sonra videoyu kapatacağım. Daha fazla dayanamıyorum. <laughs> Omzum çöktü çünkü. Bir de dün şöyle bir yazı okudum. Aurası yüksek olan kişilerin böyle bebekler kişileri <laughs> bebekler severmiş, hayvanlar severmiş. Evet. <laughs> Bu hikayeyi buna bağlayacaktım. Kendimi de 2 dakikada övüverdim. <laughs> Arkadaşlarım, ben eve yaklaştım. Güzel bir vlog oldu. Bana bayağı eşlik ettiniz. Teşekkür ederim. Sizlerle konuştuğum zamanlarda daha kolay ilerliyor gün. Daha rahat ilerliyor benim için. Kendinize çok iyi bakın. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Güzel geçmiştir ya da gün sonu izliyorsanız da. Her şey gönlümüzce olsun. Gerçekten bakalım bu zor günleri de atlatacağımızı düşünüyorum. Özellikle bu sıkışmış zamanları.
Bakalım diğer videoda aslında taşınacağım eve giderken de çekmek istiyorum ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Nereden nereye geçtim ya? Çok hızlı düşünüyorum <laughs> bazen. Onu söylerken başka bir şey düşünüyorum. Başka bir şey söylerken başka bir şey düşünüyorum. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.